Tamam, çay alacağım. Tamam, sucuk da alırım. Ya tamam, hepsini alacağım, tamam merak etmeyin. Allah Allah. Ya arkadaş sanki köyden tarhana sipariş ediyorlar yeğenim. Hayır, sipariş verdikleri yetmiyor. Bir de marka ismi veriyorlar yeğenim. Yok çay Alice olacak, sucuk Suntat olacakmış. Ben nereden bulacağım bunların hepsini böyle ya?
Buluruz ya, çok kolay. Suntat burada her yerde var. Ama senin işin zor ha Onkel.
Sensin o kel. Hem benim saçlarım sırma gibi.
Onkel şey ya. Hani baba kardeşi, annenin kardeşi, day day ya.
Keşke baban traktör parasını biriktirince köye geri dönseydi.
Ha?
Haydi let's go shopping, haydi yallah.
Çeşit çeşit lezzetli alıyorum güvenle. Son tat kalitesi yıllardır evimizde.
Vay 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 yeğenim maşallah, yani burada yok yok ya.
Onkel, Suntat bu Suntat. Hani Suntat Suntat olursa iyisi olsun. Adamların 3200 çeşit ürünü var ya.
3200 çeşit ürünü mü var?
Tabii tabii, Almanya'da bütün marketlerde varlar. Bak nerede o? Heh. Pastırmalı sucuk.
Hem pastırma hem sucuk. Harika ya.
%100 helal. İçinde atık et, derisi, gerisi yok. Hem de patentli, başka hiçbir yerde yok.
Ya yeğenim hem baksana 1 kiloluğunu da yapmışlar. E daha ne olsun?
Suntat, Suntat olursa iyisi olsun.